Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir tarifle sizlerleyim. Bugün sizlerle mayasız e, simit tadında bir poğaça yapacağız. Simit poğaça da diyebiliriz. Mayasız e, poğaça da diyebiliriz. E, simit poğaçamız için malzemelerimizi sayacak olursak, iki su bardağı yoğurt, benim dört yüz milimlik olduğu için su bardağım iki su bardağı alıyor. iki su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, üç tane kabartma tozu, iki yüz elli gram eritilmiş tereyağı ve iki adet yumurta. Bunlar sıvı malzemelerimiz ve yedi bardak una ihtiyacımız var. Tabii unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Hamuru yoğurduktan sonra böyle bir çay bardağı e, suya yarım çay bardağı pekmez. Bu e, üzüm pekmezi de olabilir, dut pekmezi de olabilir. Tamamen sizin tercihinize bağlı bir şey. Ve kavrulmuş e, susam, kavrulmuş susam kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani beyaz susamla güzel bir sonuç olmuyor. Aşama aşama bunları ben size göstereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz bu kadar ve içine ben e, kalıp peynir kullandım. Bir kalıp peynir kullandım. Tabii siz kaşar peynir de kullanabilirsiniz, kıyma da kullanabilirsiniz. Yani tamamen sizin e, damak zevkinize bağlı olan bir şey. Şimdi e, sıvı malzemelerimizi karıştırıp e, yoğurma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi yedi bardak unumuzu ilave ediyoruz. Ama tabii ben hepsini eklemeyeceğim. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim.
Evet, daha sonra bu kalanını ekleyeceğim. Ayırdım biraz. Şimdi kabartma tozlarını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kabartma tozumuzu tek elle yapınca anca bu kadar oluyor. Ekledim, evet. üç tane. Evet arkadaşlar, hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurduk. Yumuşacık bir hamur gördüğünüz gibi. Hamuru yoğurma işlemi tamam. Ee, ben unu yedi su bardağı dedim. Ben büyük bardakları kullandığım için bir buçuk su bardağı daha un ilave ettim. Yani toplamda sekiz buçuk su bardağı unla yaptım verdiğim ölçüleri. Ee, yani kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edersinizse olacağı kıvam bu şekilde. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız. Şimdi ben bunları küçük küçük bezeler olarak alacağım bir kenara. Bezeleri aldıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bezelerimizi aldık. İlk önce bezelerimizi göstermekle ben başlayayım ya da. Şöyle bezelerimizin toplamı bu kadar. Şimdi yapılış şeklini göstereceğim. Bu şekilde açıyoruz, çok inceltmeden ve içine peynirimizi koyuyoruz. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. İyice kapatmamız gerekiyor çünkü açılma yaptığımı görüntüsü çok bozuk oluyor. Ve bu şekilde aynı e, evde ekmek yapanlar bilir. Ekmek e, yapar gibi böyle uçlarını uzatarak yani bu şekilde yapıyoruz. Ve böyle burada bekleteceğiz. Bir başkasını tekrar, yani bezelemedim ben, sade kopardım bıraktım. Çünkü elimle açtığım için tekrar beze almaya gerek yok. Yani vakit geçirmeye gerek yoktur fazla. Onun için bu şekilde, bu şekilde öyle. Evet. Burayı kapattıktan sonra böyle yuvarlıyoruz. Uçlarının sivri olması tabii daha güzel bir görünüm sağlayacak.
Evet arkadaşlar, e, poğaça simitimizi e, peynirli yapıyordum ben. Ev halkından gelen istek üzerine e, şimdi karışık turşu, kaşar, sucuk ve normal peynir karışımlı iç hazırladım. Ee, az önce gösterdiğim bezeleri yaptım bu şekilde. Bitirdim ve bunları da karışık yapacağım. Bunlar için bezeleri, bir buçuk bezeyi birleştirdim. Büyük bir beze yaptım. Yani onlardan farklı yaptım bezelerini. Biraz daha büyük büyük oldular. Şimdi bunu da aşama aşama şöyle göstereyim ben size. Tek elle yapabildiğim kadar. Böyle açıp içine biraz normal beyaz peynir koyacağım. Ve kaşar peynir koyacağım. Benim ortancı oğlum çok seviyor bunu. Onun isteği üzerine. Evet. Şimdi sucuğumuzu da ilave ediyoruz. Bu şekilde. Tabii tek elle kapatamayacağım için böyle uçlarını birleştireceğim. Az önce gö- gösterdiğim işlemdeki gibi kapatacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız simitleri açılmaya başlıyor. Çok güzel kapatmak gerekiyor. Yoksa açılıyor. Böyle pekmezli suya batırıyoruz. Daha sonra bu şekilde susama bulayacağız. Arkalı önlü güzel bir. Arkadaşlar, simit poğaçalarımızı susama buladık. Hepsi çok güzel bir şekilde susamlandı. Şimdi bunlara çizik atacağız. Ben bir tepsisini e, fırına attım bile. Bu şekilde çizikler atacağız. Yani korkmanıza gerek yok. Bozulmuyor şekli. Böyle muhteşem bir tat oluyor.
Yani kesinlikle mayasız bir simit olduğu belli bile olmuyor. Çok güzel kabarıyor fırında. Evet arkadaşlar, bu şekilde fırından simit poğaçalarımız çıktı. Çok sıcak yeni çıktığı için. Altı da mis gibi. Yani denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif daha yani. Bunlar dediğim gibi küçük oğlumun isteği üzerine sucuk, kaşar, normal kalıp peynir, turşu, salatalık turşusu, kornişon turşu koydum. Ee, bu şekilde bunlar bu şekilde, bu tepsiyi bu şekilde yaptım. Ve bunlar da sade peynirli olanlar. Bunlar küçük bezelerle yaptım. Bu ebattalar. Bunları onların bir buçuk katı diyebilirim. Bu şekilde oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.